Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Batuhan Gümüş Teknoloji kanalında bugün sizlerle yine değişik bir kutu açılışıyla karşınızdayız. Bugün sizlere Türkiye pazarında e, bulamayacağınız Panasonic Viko ürünlerinin e, bir çeşidini göstereceğiz. Sadece katalogda ismini gördüğüm kapaklı prizler için üretilmiş I P kırk dört sertifikasına sahip olan conta takımını bugün sizler için Batuhan Gümüş Teknoloji kanalında beraber açacağız. Ee, başka bir yerde bulma şansınız yok. Türkiye'de hiçbir firmada stok olarak bulunmamakta. Sağ olsun Panasonic'teki arkadaşlarla telefonla görüşmeme istinaden sadık müşteri memnuniyeti kapsamında bana bu conta takımını hediye olarak gönderdiler. Buradan kendilerine de ayrıca teşekkür ediyorum. Sizlerle beraber kutunun içerisinden nasıl bir conta takımı çıkacak ben de merak içerisinde bekliyorum. Sadece katalogda gördüğümüz bir üründü. Üzerinde barkodu var. Şu şekilde iki adet ihtiyacım vardı benim. Bana iki adet conta takımı gönderdiler. Sulu alanlarda kullanmış olduğumuz Karre serisinin kapaklı prizleri için kullanabileceğimiz şu şekilde bir conta takımı. Ee, sanıyorum bu boğatın içine takılacak olan kısım, bu da dış çerçeve bölümündeki su geçirmezliğini sağlayacak, e, köpük yapıda bir malzeme. İç o tarafa takacağımız olan malzeme silikon bir yapıya sahip. İçerisinden başka bir şey çıkmıyor. E, bu işlemleri yaparken ama mutlaka yetkili bir personel tarafından, yetkili bir kişi tarafından yapılmasını tavsiye etmekteyiz. I P kırk dört etiketi de göndermişler. Üzerine daha sonradan prizini yapıştırabilmek adına. Kendiniz sakın elektriği kesmeden bu tür işlemlere kalkışmayın. Her zaman söylediğimiz gibi önce iş güvenliği. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Sormak istediğiniz sorular varsa da mutlaka yorumlar kısmından bize ulaşabilirsiniz.